Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seri Beyblade'in hangi modu daha iyi arkadaşlar? Bugünkü konumuz Gravity Destroyer'ın hangi modu daha iyi? Şu an gördüğünüz mod arkadaşlar atak modu, counter modu olarak geçiyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Şurada arkadaşlar e, enerji halkasında şu kısım, şöyle daha da yakından göstereyim. E, kask olarak düşünebilirsiniz. Şu kısım ise Medusa'nın kafası, gözleri olarak düşünebilirsiniz. Eğer bu kask bu gözleri kapatıyorsa o zaman savunma modu oluyor. Eğer bu kask bu gözleri kapatmıyorsa, gözler açıkta ise o zaman da counter modu, atak modu oluyor. Benim bulabildiğim bilgiler bu şekildeydi. Eğer bir yanlışım varsa yorumlarda düzeltirseniz sevinirim. Biz zaten hani isimden bağımsız hangi modun daha iyi olduğunu bulmaya çalışıyoruz aslında. Bu Beyblade dediğim gibi atak modunda benim bilgilerime göre. Bu Beyblade ise defans modunda arkadaşlar. Bunları başka Beyblade'lere karşı kapıştıracağız. En sonunda kendilerine karşı kapıştıracağız. Bakalım hangisi, hangi mod daha iyi onu öğreneceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak Raygil'e karşı kapıştıracağım arkadaşlar. Önce savunma modu kapışacak. Daha sonra atak modu kapışacak. Evet arkadaşlar, çekiliş için çok ufak bölüyorum videoyu. Eğer siz de bu Beyblade'i kazanmak istiyorsanız, yani Takara Tomy, Meteor L-Drago Absorb'u kazanmak istiyorsanız katıl çekilişine katılmanız yeterli arkadaşlar. Peki bu katıl çekilişine nasıl katılıyorsunuz? Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini alarak çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. Atıyorum koleksiyon ortağı üyeliğini aldınız. Size yirmi adet çekiliş hakkı tanımlanıyor ve isminiz yirmi kere yazılıyor yani. Bu şekilde şansınızı arttırabiliyorsunuz. Şu an için elli sekiz kişi katıldı arkadaşlar çekilişe. Eğer ki, e, bu elli sekiz sayısı yüzü bulursa ve üstüne geçerse ikinci bir ödül daha gelecek arkadaşlar. Yani iki kişi kazanacak. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. E, atıyorum dediğim gibi yine koleksiyon ortağı üyeliği aldınız ve isminiz yirmi kere yazıldı. Birinci de sizin isminiz çıktı ve bu Beyblade'i kazandınız. Bir daha döndü çark ve tekrar sizin isminiz çıkma ihtimali var hala. İkincide de sizin isminiz çıkarsa yine siz kazanıyorsunuz. O konuda herhangi bir şüpheniz olmasın yani. İki Beyblade'de kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Çekiliş bu şekilde, dediğim gibi katıl kısmından kanala üye olarak çekilişe katılıyorsunuz ve ay sonunda çekilişte açıklanıyor. Başka herhangi bir şart yok. Bu kadar, görüşürüz. İlk karşılaşmaya geçiyoruz. Oo, yeşil olan defans modu bir sıfır öne geçti. iki olan kazanmış olacak. İkinci tur. Oo, bir bir, yani pardon bir bir değil, beraberlik. Üçüncü tur.
Bilerek e, Raygil gibi e, ne denir? Daha doğrusu yani Ray Demiri gibi geri tepmesi yüksek bir Beyblade seçtim ki e, savunma türü mü yoksa atak türü mü daha sağlam kalıyor bu geri tepmeye karşı, onu göreceğiz. Defans modu skor bir bir oldu defans modunda. Dördüncü tur. Evet, Raygil'de biraz niyeyse atak yapıyor. Aslında böyle olması lazım yani Raygil atak türü bir Beyblade olduğu için böyle saldırması normal. Ve Raygil'i sahanın dışına yolladı. Defans türümüz iki bir. Raygil engelini geçti arkadaşlar. Şimdi bir de atak moduna karşı kapıştıracağız. Bakalım atak modu daha iyi bir puan alabilecek mi? Birinci tur. Atak modu biraz daha hareketli gördüm başlangıçta. Yine ortaya geçti. Oo, atak modu sahanın dışına uçtu diyelim. bir sıfır Raygil önde. İkinci tur. Eğer arkadaşlar dediğim gibi modları yanlış söylediysem düzeltin yorumlarda. Hani zaten şu an yanlış söylemem çok da bir şey ifade etmiyor. Ee, biz modların hangisi iyi olduğuna bakıyoruz. Oo, Gravity düştü ama puanı Gravity Destroyer alıyor. Ee, atak modundaki Destroyer. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Evet, defans modunun bir de beraberliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu beraberliği nasıl yorumlarsınız? Size kalmış. Ve atak modu iki puanını aldı. Defans modu da iki bir yenmişti. Atak modu da iki bir yendi. Burada ikisinden birisinin daha iyi olduğunu söylemeyelim arkadaşlar. İkinci karşılaşmaya geçelim. Bu arada toplam üç Beyblade'le kapıştıracağım. Şimdi ikinci Beyblade'e geçiyoruz. İkinci Beyblade'imiz, şöyle tripoda dokundum pardon. Lightning L-Drago bir atak türüne karşı kapıştıralım. Defans modu. Burada kendini ayırabilecek mi atak modundan, onu göreceğiz. Birinci tur. Bunu arkadaşlar başka hangi Beyblade'leri yapmamı istersiniz? Ee, başka yani işte iki modu olan, iki modu olan başka hangi Beyblade'e bu seriyi yapmamı istersiniz? Yorumlara yazarsınız, sevinirim. En fazla yorum yapılan e, Beyblade'i serinin ikincisi olarak yapacağım. Onu da söylüyorum. Evet, Lightning hiç de gelemedi. Defans da çok iyi dönüyor bu arada yani. Lightning keşke biraz vurabilseydi yani. Bu tur bize çok fazla bir tüyo vermeyecek. Lightning sola döndüğü için biraz daha fazla dayanacaktır ama yine de Gravity'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. Evet, Gravity kazandı. bir sıfır. İkinci tur.
Tüm parçaları vesaire her şeyi aynı. Sadece rengi ve modu farklı arkadaşlar. Mesela Lightning'in de iki farklı modu var. İstiyorsanız bir sonraki turda Lightning'i deneyebiliriz. Videoda pardon. Bugün bir konuşma özrü var bende ama hadi hayırlısı. Oo, yendi Lightning. Dönüşte yendi. Çok şaşırtıcı. bir bir oldu skor. Ben Gravity kazanır diye düşünmüştüm. bir bir. Üçüncü tur. Ve Lightning bu sefer direkt olarak sahanın dışına yolladı defans modunu ve iki bir defans modu kaybediyor. Şimdi atak modunun karşılaşmalarına geçiyoruz. Birinci tur. Oo, atak modunda direkt sahanın dışına yolladı. Lightning kendine geldi diyebiliriz artık. Ee, bir sıfır öne geçti atak moduna karşı. Dur artık artık. İkinci tur. Hangi modun daha iyi olduğunu düşünüyorsanız, yani bu izlediklerinize kıyasla. Evet, Lightning iyice yavaşladı. Bakalım kazanabilecek mi? Kazanırsa defans modu burada daha iyi bir performans sergilemiş olacak. Atak moduna kıyasla. İyice yavaşladı artık Lightning. Sola döndüğü için biraz hız çalıyor. Gravity ile iyice yordu bu arada. Kazanabilir mi? Gravity kazandı. Atak modu Gravity bir bir yaptı skoru. Üçüncü tur. Çok iyi gelecek. Oo! Çok fena bir vuruştu. Evin nereye gitti lan o? Hala sağa sola vuruyor bu arada. <laughs> Ben gidip şunları alacağım. Beraberlik. Şimdi dördüncü tura geçeceğiz. Bakalım. Bakalım bu turu Lightning kazanırsa eşit bir eşitlik var diyebiliriz ama Gravity kazanırsa o zaman atak modu daha iyi bir performans sergilemiş olacak. Aslında iki mod da aynı olsa ya, yanlışlıkla görmemişim. İkisi de aynıymış. Sabahtan beri konuşuyorum böyle. <laughs> Boş boş. Evet, Lightning gerçekten çok iyi hız çaldı bu arada. Ama Gravity kazanıyor arkadaşlar. Atak modu Gravity iki bir Lightning L-Drago yeniyor. Defans modu maalesef iki bir kaybetmişti. O yüzden burada atak modu Gravity Destroyer'a bir puan geliyor. Artık son karşılaşmaya geçiyoruz. Son Beyblade'e geçiyoruz daha doğrusu. Twisted Tempo kendisi en güçlü defans Beyblade'lerden bir tanesi. Gerçekten çok zorlayacak Gravity'leri bence. Bakalım buradan nasıl bir farklılık göreceğiz. İlk olarak defans moduyla başlıyoruz yine çarpışmalara. Birinci tur.
Yani dövüyor bayağı. <laughs> bir sıfır Twisted Tempo öne geçti. İkinci tur. Tempo çok rahat. Nereye gittin oğlum yine ya? Allah Allah. Tempo çok rahat. iki sıfır öne geçti. Şimdi atak modunun çarpışmalarına geçiyoruz. Birinci tur. Ve bir sıfır yine Tempo çok rahat öne geçiyor. İkinci tur. Tempo iki sıfır. Yani gerçekten yok etti. Burada atak, defans falan hiçbir şey tanımadı arkadaşlar Twisted Tempo. Ee, şimdi defans modu bir, bir yere gitti. Ben ona bir bakayım. Onu alayım. Ondan sonra atak modu ile defans modu arasında bir çarpışma yapacağız. Ve videonun sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Tempo gerçekten çok yok edici bir Beyblade ya. İnanamıyorum. Evet, şimdi atak modu versus defans modunun çarpışmasına geçiyoruz. Bakalım hangisi daha iyi, onu öğreneceğimiz çarpışma şimdi gerçekleşecek. Birinci turla başlıyoruz. Siyah olan atak, yeşil olan defans modu. Oo. Atak modu gerçekten mükemmel bir atakla defans modunu yok etti diyebilirim ve bir sıfır öne geçti. Şimdi ikinci tur. Bu sefer de defans modu aldı ve skor bir bir oldu. Şimdi atak modu. Defans daha ortada, atak daha bir tık daha saldırgan. Ve defans modu kazanıyor şimdi de. iki bir oldu. Dördüncü tur. iki iki. İnanılmaz atak modu aldı. Beşinci ve son tur artık. Ve atak modu. Bu karşılaşma... Ya nereye gidiyor <laughs> yine? Gitme uzaklara. Atak modu bu karşılaşmayı kazanıyor. Defans modu. Şunu bir susturup geliyorum arkadaşlar. Uzağa gitti. Onu bir alayım oradan. Tamam, aldım. Evet, atak modu defans moduna üstünlüğünü kurdu. Zaten Lightning'e karşı olan çarpışmada, e, bir üstünlük kurmuştu. Şimdi kendi aralarındaki çarpışmada bir üstünlük daha kurdu. Ve atak modu Gravity Destroyer'ın, yani gözlerin kaskın, nasıl anlatacağım? Gözlerde, e, <laughs> Gravity'nin gözlerinde kask olmayan modu diğer modu yendi. Bu şekilde <laughs> anlatabilirim sanırım. Ee, bu modun daha iyi olduğunu, daha güzel performans verdiğini görmüş olduk arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir sonraki, e, bu hangi mod daha iyi videosunu hangi Beyblade'de yapayım arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Video bu kadar dediğim gibi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar diyen başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hepinize iyi günler diliyorum. Çok seviliyorsunuz.